Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizlere Lizozom Kamyoneti ile ilgili bir video çekmek istedim. Şimdi bu kamyonet başımıza, yani ben kendi adıma konuşayım, başıma gerçekten çok büyük bir bela. Çünkü bir şey almak istiyorum. Durmadan bundan, bunlar, bu fişlerden istiyor benden ve sinir oluyorum. Hani gerçekten sinir bozucu. <laughs> Şimdi ilk olarak şunu yapmamız gerekiyor. Şimdi bu yedi sekiz saat gösteriyor ama kesinlikle böyle başlamayacağız. Yani ben daha yeni size göstermek için kabul ettim bu kamyonu. Şimdi göndereceğiz. Şimdi ilk olarak kamyoneti göndermemiz gerekiyor. Kaç saat olursa olsun hiçbirini tamamlamadım zaten görevleri. Yani kamyonetimiz dört saat sonra geldiğinde benim her şeye birazcık daha hazır olmam gerekecek. Evet diyoruz. Şimdi ilk olarak bir tane siminizi seçeceksiniz. Bu sime ilk olarak şuna başlamanız gerekiyor. Kariyerle ilgili mi? İlişki, ilişkiyle ilgili mi? Yoksa bakın hobiyle ilgili mi? Bir şey seçeceğiz. Yani hani Lizozom kamyoneti, kamyoneti ilk geldiğinde hani hangisiyle ilgili yapmak istiyorsun diye sorular soruyor ya sana, ya da hepsi karışık mı? Ya karışık seçmek biraz saçma. Random biri geliyor, bir şeyler geliyor ve onları yapmak istiyoruz. Gerek yok. Bakın ben ilişkiden yola gidiyorum. Diyorum ki kendi kendime bir hedef belirledim. Bu on iki tanesini bitirmişim, yirmi tanesinden on ikisini bitirmişim ya. Ben dedim bunların hepsini bitireceğim. Bu görevlerimin hepsini tam yapacağım. onuncu level yapacağım dedim. O yüzden de durmadan Lizozom kamyonlarımı bu aralar ilişkilerle alakalı bitiriyorum. Şimdi sosyalleş diyorum. Birine bir tane simime sekiz saatlik görev vereceğim. İlk önce simime bir karakter seçeyim. Şimdi ben sana demiştim son karakterim. Bu simim neyle ilgili bak. Dur. Neyle ilgili neler yapıyormuş? Baş düşmanlar. Yani bunlar düşmanmış. O zaman bu karakterime düşmanla ilgili bir şey seçeceğim. Hadi seçelim. Bir karakter seçelim. Karakter seç. Hırslı değil, cilveli değil, müziksever, yaratıcı, iyiliksever değil, karizmatik değil, kendini beğenmişlik değil. Altında zaten neler olduğunu yazıyor. E, yok yani öyle bir şey. Bu arkadaşımıza seçebileceğimiz buna benzerlik bir karakter yok. Çünkü bütün hobi diyor. Moda ve şey, piyano ve gitar. Birileriyle arkadaşlık ettiğinde sık sık bonus al diyor. Şimdi zaten kötülük severi seçmişim burada. Yani şu ikinci şey. O zaman şunu alalım ya. İyiliksever olsun ya. Yapacak bir şey yok. Diğerlerini seçmişiz. Başka biriyle de iyilik arkadaşlık başlatırız. Şimdi ay gitti. Tekrar çağırıyoruz bu arkadaşımızı. Ve sonra bununla bir ilişki başlatacağım. Bir tane simimize uzun ilişki başlatacağız. Çünkü her sezon kamyonetinde bir tane uzun etkinlik tamamla diyor. Bu dört saat sonra bu kamyonetimiz geldiğinde uzun etkinliğimizi tamamlamış olmamız gerekecek. Yani tamamlamış olmasak bile üç saat kalır. Zaten bakın bu sekiz saati normalde yedi saat otuz altı dakikalık kalmış. Çünkü karakterlerimi hep buna göre seçmişim. Sonra şu karakterimi seçeyim. Diğer karakterimize ise Yani sizin bir karakteriniz vardır. Ona göre düşüneceğim. Ya da iki karakter ya da hepsini açtıysanız daha güzel. Şimdi şey standart etkinlik seçiyorum diğerine de. Diğer ikisine ben standart etkinlik seçerek yapıyordum ama iki karakter olarak düşünürsek şöyle yapacağız. Şimdi bu adam geldiğinde, Lizozom kamyoneti geldiğinde şunları diyecek. Ya uzun etkinlik, bir tane uzun etkinlik tamamlaya kesinlikle diyecek. Ya iki tane standart etkinlik tamamla diyecek ya da altı tane hızlı etkinlik tamamlatacak onun yanında. Ya da üç tane standart etkinlik diyecek, bir tane hızlı etkinlik. Böyle böyle şeyleri var, tamam mı? Biz de ne yapıyoruz o zaman? En güzelinden bu şekilde birine standart takılma diyoruz. Diğer kam- kamyonet geri geldiğinde daha hızlı bitirebilmek adına tekrar başka bir hız standart takılmaya başlatırız. O orada yaparken diğerine de hızlı etkinlikleri yaparız. Bir de size şunu söylemek istiyorum. İlişki etkinlikleriyle Lizozom kamyoneti tamamlamak en kolayı. Neden mi? Çünkü şöyle buradan arkadaşlarımızdan, ay neden tıklayamadım? Hmm, bu da yeni başlamış etiketçikler. Arkadaşlarımızdan bir tanesini çağıralım. Mesela şunu çağıralım. Sosyalleş. Buraya çağır. Umarım bununla şey başlatmamışızdır. Nerede? Ne yapıyorsun dostum? Gel buraya. Şimdi tıkladım. Bakın kabaca başlat ya da kabaca şakalaş. Yani bunu başlatmışım ben. Dost canlısı diye tekrar başlatalım. Bakın etkinliğe başla diyeceğim. Tamam, bir arkadaşlık başlat diyordu. Etkinliğe başla diyeceğim. Şimdi var ya, bunu en az enerjiyle tamamlayabiliyorum. Yani durmadan yeni arkadaşlarla hızlı etkinliklerinizi bu şekilde bitirebilirsiniz Lizozom kamyonetinde. Size isterse altı tane hızlı etkinlik tamamla gelsin, isterse on tane versin. Bakın şimdi bir tane etkinliği kaç dakikada tamamlayacağız. Zaten bir tane yapınca bakın bir saatten kırk bir dakikaya düştü. Bir, bir enerjilik bir şey daha yaptım. Kaça düştü? otuz ikiye düştü. Şurada ikilik vardır. İkilik daha yaptım. Kaça düştü bakalım? otuz iki idi. on dörde düştü. Şuradan bir ikilik daha yaptım mı bitirebileceğimi düşünüyorum. Gördünüz mü? Sadece e, yedi enerjiyle ben bir hızlı etkinliği bitirebiliyorum. Bakın yeni arkadaşlık başlatarak. Onun değil. Şimdi bir dakika. Bu adamla ben arkadaşlık etmek istemiyorum belki de. Şakacıktan. Hayır teşekkürler. Reklam izlemeyeceğim. Ve şuraya geldiğimizde, yani şuraya hangisini seçmek istersin diye soracak ya şimdi bana. Bunlardan hangisini? Bakın sağ üst köşede bir tane X işareti var. Ondan basarak hiçbir arkadaşlık elde etmiyorum bununla. Göstereyim. Bunun ismi Yaprak'tı. Yaprak'la ilgili bir arkadaşlığım yok. Olsaydı zaten şuralarda gözükürdü. Bakalım baştan. Ee, bir tane kızla. Bu da bir başka biri. Zaten bununla etkinlik başlatmadım o Yaprak'la. Bakın yukarıdaki insanların suratına bakın. Kısa saçlı beyaz bir olacak. Beyaz saçlı. Bu öyle işte.
Gördünüz mü? Bu adamla hiçbir şey başlatmadım ve bir tane hızlı etkinliğimi sadece yedi tane enerjiyle bitirmiş oldum. Yani çok kolayca bitirdim. Siz de bu şekilde bu küçük tüyolarla tamamlayabilirsiniz. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Daha fazla sorunuz olursa yorumlarda bana iletiniz. Şimdiden çok teşekkürler. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.